Selam gençler. Upuzun bir aradan sonra sizlerle yine Minecraft ile karşınızdayız. Bugün Skyblock Abyss'teyiz. Nasıl okunuyorsa Abyss, Abyss nasıl okunuyorsa artık. Abi çok efsane bir güncelleme gelmiş son oyuncu Skyblock'a. Yani şu an oyuncu sayısı yüz yirmi dört. Bence çok daha fazla olması gerekiyor. Çok bir araştırma yaptım. Hypixel Skyblock gibi gerçekten emek verilecek bir oyun olmuş. Hypixel Skyblock'la alakası yok, onu söyleyeyim en başta. Evet, biz yavaştan başlayalım, onu da devam ederken anlatırız. Bizden bir tane çalışma masası yapmamızı istiyor. Hemen hızlı bir şekilde abi. Odunumuzu kırıyoruz. Çalışma masamızı yapıyoruz. Oyunun kendi tekstürleri var gördüğünüz gibi. Her görev yaptığımızda da e, Skyblock tecrübe puanı diye bir puan veriyor. Ardından bize bir tane tahta balta üretmemizi istiyor. Burada yine klasik Skyblock başlangıçlar var. Odunlarımızı kıralım hemen. üç beş tane kıralım. Mesela seviye iki olduk. Yerel sohbeti kullanabiliyoruz. De- depo seviyesiyle erişim bir diyor. Özel mesaj erişim falan diyor. Seviye atladıkça da bazı şeyler açılıyor da hub'a gideceğiz. Hub'da da bazı tüccarlar müccarların levelleri olduğunu duymuştum. Gördüğünüz gibi oduncu tecrübe puanı geliyor. Oduncu level atladığında da bir odun talihi falan geldi. Bunların hepsini şuradan bakabiliyoruz arkadaşlar. Beceriler var. Gördüğünüz gibi bütün her şeyin becerileri var. Oduncu becerilerinde gördüğünüz gibi mesela seviye beşte artı iki hasar geliyor gördüğünüz gibi. Bazı şeyler artıyor. Ardından seviye çalışma masasında yükseltmeler var. Güzel. Bunların hepsini döndür abi. O da bizden ne istiyor? Tahta balta üret diyor. Şu balta abi. Tahta kazma üret diyor. Şu da kazma abi. Bize ne diyor? Tahta kılıç üret diyor. Tahta kılıç abi. Reaktör menüsüne göz at diyor. Zaten şöyle döndüğümüzde görev diye orada yazıyor arkadaşlar. Şimdi ona gideceğiz. Tabi ona nasıl gideceğiz? Kırık taş mı kassak vesaire yapsak diye düşünüyorum. Şuradan topraklardan kasayım abi. Şey de yapılabiliyor. Yapraklar. O arkadaşa nasıl geldi lan? Neyse. Normal bu yapraklar ele geliyormuş. Belki de o videoyu çektiği zamandan sonra tekrar bir düzeltme geldi. Odundan yapalım abi, odunumuz var ya. Niye bu kadar düşündük? Ben hemen ağaç kırıp geliyorum. Adamıza geldik babalar. Şuradaki ağacı da elimdeymişken yok edeyim dedim. Herhangi bir yerine tıkladığınızda bu reaktör açılıyormuş. Burada ne var abi? Genel bilgilerimiz var. Adayla alakalı falan, üye limiti, ziyaretçi limiti, araştırma sayısı vesaire bir şeyler yapılıyor mesela. Ayarlarımız var. Ziyaretçi kabulünü kapatalım. Sadece ayarlarda o varmış. Enerji yönetimi var. Kimse bunun hakkında tam bilgi vermemiş. Şu an otuz günümüz var. Bakalım bayım. Ee, enerji bitince adam kapanıyor, ne yapıyor? Onu bir bulmak lazım. Ama fazla pahalı değil zaten. üç bin enerji, yedi bin beş yüz kinas ve para kasılması kolay olduğunu duymuştum. Ada seviyesi bu hoşuma gidenlerden biri arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Ada seviyesi öyle blok koyarak değil. Buradan mesela elli kinas artı iki yüz adet meşe ağacı veriyorsun. İkinci seviye yükseltiyorsun. Ödül ise beş tane araştırma puanı veriyor. Araştırma puanı ne işe yarıyordu? Bak, bak araştırma sayısı diyor. Demek ki onları da öğreneceğiz ya. Yavaştan öğrenecek. Şimdi diyor ki portaldan geçerek hub'a git diyor.
Bu arkadaşa geliyoruz. Şehir merkezi zaten keşfettikçe açılıyor orada. Şehir merkezini keşfettik. Bir tane sağlık verdi, iki yüz elli kinas verdi bize. Burada görev yerini gösteriyor. Burada bazı arkadaşlar seviyeye bağlı açılıyor diye biliyordum. Şimdi pazar dersek alt seviye gerektiriyor. Gördünüz mü? <laughs> Yani seviye artırma sebebimiz o. Bunları da geçiyoruz. Hepsini tek tek gösterdiği için ben hızlı bir şekilde oyunun istediği yere gideceğim. Ormanlık alana girdik arkadaşlar. Yabani hayvan mesela geyik varmış burada. Tavşanlar falan var. Etlerimizde sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum şu an. Burayı gördükten sonra. Görev yerinde daha az kaldı, o yüzden videoyu duraklatmayayım. Tavşan ve geyik var şu an gördüğüm kadarıyla burada. Başka hayvan görmedim ama düz gittik. Belki aralarda bir yerde vardır. Burada atlar varmış. Güzel. Bizim görevimiz de burası. Geldik. Konuş diyoruz ve bizden ne istiyormuş arkadaşlar? Tavşanlar falan var diyor. beş adet odun topla, hem buraya tanı hem de elin boş kalmasın diyor. Baltamızı alıyoruz babalar. Kırmaya başlıyoruz. bir diyoruz. Gidiyoruz. Odun seviyemiz de dört oldu bu arada. Evet. Şimdi de diyor ki çiftçiyle konuş diyor. Çiftçimiz de o tarafta. Çiftliğimizin de kapısından girdik arkadaşlar. Köprüsünden geçiyoruz. Tekrar bir kapı daha var. Gördüğünüz gibi buğdaylar var. Tarla diye geçiyor burası. Buradan bu buğdaylar toplayabiliyoruz. Zaten işte burası toplandıkça tekrar güncellenen bir yer. Burada da az önce inek gördük. Tavşan, tavşan demişim ya, tavuk var. Çiftçimizin yanına geliyoruz. Selamünaleyküm dayıcım. Konuş diyoruz. Ahırları besle hayvanları gibi tavuklar falan olmuş. Bir adet deri ve bir adet tüy topla diyor. Hemen bir tavuktan başlayalım. Bir de bir abi. Hemen bir de inek bulalım. Selam babacan. Deri düştüm. Deri düşürememiş. Yemek sorunumuz da yok. Gel buradan kastırırız abi. Deri yine düşmedi. Koleksiyon açıldı mesela, bak havucu topladık ya. Hepsinin koleksiyonu var demek ki. Bakacağız hemen. Buraya giriyoruz abi. Rehber, ayarlar, sıralama, görevler, istatistikler, koleksiyonlar. Bak. Tarım koleksiyonu varmış şu anlık. Buğday, havuç, şeker kamışı vesaire. Koleksiyonlar ilerledikçe ne yapıyorsun abi? Minyon var lan. Minyon var oğlum. Aa, burada da varmış minyon. Araştırmadan girdim demiştim arkadaşlar ya. <laughs> Derimizi düşürdük, tamamdır o. Şimdi ben biraz bir havuç toplayayım mı? Böyle yaptık. Çift seviyemizi yükselttik. Havuç koleksiyonunu da yükselttik ve havuç minyonun tarifi açıldı. Şimdi şöyle bir şeye bakmak istiyorum. Hocam bir dakika. Ben ha, ondan buradan açacağız. Buraya girdik. Koleksiyon dedik. Buna tıkladık. Buna tıkladık. Görev sıralama ayarlar rehber. Sınayıcı, ana sayfa. Ee, el kitabını aç. Minyon. Oo, bayağı minyon varmış lan. Tamam, genelde şey havuç diyelim. Havuç bir minyon. Açmak için gereksinimler. Havuç bir koleksiyonunu açmak. Ondan sonra çalışma masasında üretim istasyonu, alet çantası, alet kemeri, blok presi, kozmik işlemci eşyalarıyla seviye artırılabilir diyor. Neyse onu öğreniriz. Sıkıntı değil abi. İlk önce inek miymiş lan? Ben sağ tarafı çok okumadıydım.
Şimdi bir de tüy düşürmek sıkıntı. Az önce tekle düşürdük. Düştü bu arada. Ama seni de öldüreceğim. Madenci ile konuş. O tarafta. Terk edilmiş madene geldik. Madenci abimize konuş dedik abi. on adet kırık taş ve bir adet kömür topla. Bakalım madenciliğe yakın mısın? Hemen tamam diyoruz. Buradan madenin girişine gidelim abi. on adet kırık taş, bir adet kömür dedi değil mi abimiz? Şuradan direkt kırmaya başlayabiliyoruz büyük ihtimalle. Aynen. Bakırlar var zaten gördüğünüz gibi. Kömürü buldum. Fazla derinlere gitmek istemiyorum çünkü. Evet. Kırık taşımızı da şu yukarıdan kıralım. O kömürü zaten her yerde varmış ya. Kırık taşlarımızı kıralım abi. Madencilik seviyemiz de artıyor. Seviye bir yapıp mı çıksak ki? Şöyle yapsak bundan daha çok X P gelecektir diye düşünüyorum. Aynen. Madencilik seviyemizi de artırdık. Bir adet kömür top. O şey sırasına bakmadan yapıyorum ya. Sinir oluyorum. Tamam. Adana geri dön. İsom. Tamam, bir adet taş kazma öğret. Hemen babacım. Abi Night Vision çalışmıyor. Çok karanlık düşüyor, farkındayım. Ne öğret diyordu? Taş kazma. Tamam. Biraz çubuk öğretelim. Taş var ya oğlum. Allah Allah. Kendim mi? Otomatik getirmiyor. Tamam, öğrettim. Taş balta. Taş kılıç. Zaten tam onluk şeye kastırmış. Bir adet araştırma tezgahı üret. Araştırma tezgahı. Çalışma masası. Araştırma tezgahı. Tüy, kömür vesaire odun. Tamam. Şöyle. Şöyle. Daha tıklayacağım abi. Kömür, deri. Deri. Kömür. Araştırma tezgahımız da tam. Yolcunun ilk başı için bize ufak bir kutsama bahsedilmiş. Yani defans dört, hız dört verildi arkadaşlar. Bir saatlik oyunun verdiği bir şey. Şunları bir atabilir miyim? Şimdi şunları bir alalım abi. Görev bitti. Kaosça araştırma puanı. Ha, araştırma puanları da buraya yayıyormuş. Bir dakika sürüyormuş. Ama araştırma puanım var mı benim? Varmış. Evet, geri sayımımız başladı abi. üç, iki, bir. Kaos çağının. Oo. Çağın alt tarafı da var. Uyanış çağı, kaos çağı araştırması beş adet seviyesi. Ha, bunları bitirmemiz gerekiyor. Öğütücü.
Açamıyoruz. Yeterli araştırma puanın yok. Tamam, okey, tamam. Hiç problem değil. Ee, bana görev niye vermedin ama? Buradan mı takip ediyoruz? Bir dakika. Işınlayıcı beceri görevler diye bir şey okumuştum. Aynen. Görev yok şu an. Tamam. O zaman biz ana sayfa ışınlayıcılar. Buradan gördüğünüz gibi terk edilmiş madeni keşfedil ha, keşfedilme oduncu e, tar şeyi keşfettim ama tarlayı keşfetmiştik. Ticaret istekleri, ada katılım davetleri kapalı. Klan katılım daveti, ada ziyaret davetleri, ticaret onay butonu, özel mesajlar. Neyse. Hmm, el işçiliği. Hepsinin bilgileri var burada. Okey. Detaylı bilgi diyelim. Abi beş yüz yaratık öldür var. Cadı var. Demirci yeri var. Oo, sürüsüyle görev var aslında burada zaten. Ama yani sırayla koysaydın da hangisi kolay? Çiftçi. Çiftçi level beşe ulaş diyor. Vır zıvır abi ben koymuş ya. Şuradan çalışma masası dememiş miydi? Ee, havuç desem. Ta, çapa havuç mu? Bakalım minyon neymiş abi. Tamam. Şunu al abi. Bunu al. Bunu al. Hemen babacım. Bir tane çapa yaptık. Ee, yetmeyecek. Yok, ikisi tek. Yetiyor yetiyor. Pardon. Şu şöyle de şöyle. Havuç minyonum tamam. Envanteri hemen boşaltalım abi. Bunu koyabileceğimiz bir yer ayarlamamız lazım. Slash shop var mı? Falan ihale, ticaret, posta, video, mesela replay, ignore, inceleme, ikinas. Ticaret diyelim. Evet, ticaret şey. Abi bir de şey var mesela. Bir dakika. Buraya girdik ya. Tamir dedik. Es, bu özel kullanmak için S ha. Depo erişmek için tıkla dediğimizde depo sorumlusuna uğramamız lazımmış. Tüccar açık artırma, açık artırma seviye yedi olacağız. Burada tüm bilgilerimiz var zaten. Babacım doğru düzgün bir yerde yok ki ya. Kazarak başlayacağız bak. Şuradan toprak kazacağım. Minyonu bir rastgele koyabilir miyim? Ne? Ee, havuç minyonu bir ideal tasarım. Tamam, tahmin ettiğimiz gibi. Minyonu al abi elime.
Minyon sınırı beşmiş bu arada. Minyonu koyuyorum baba. Yani ortalama şey. Tamam. Ee, yükseltmek için ne gerekiyormuş? Havuç minyonu iki. Aksiyon süresi yirmi saniye, depolama gereken iki yüz elli altı havuç. Yani yirmi saniyede bir işlem yapıyormuş. Depolaması da bir stackmiş. Tamam. Sen çalışa dur kanka. Büyük ihtimalle bu Hypixel'deki gibi değildir. Biz oyundayken çalışabilecek bir sistemdir. Ben şimdi bir çiftçi seviyesini beş seviye yapıp gelmem lazım. Çiftlik bölgesine geldim arkadaşlar. Şimdiki önce bir çiftçiye bir gidelim. Konuşma vesaire var mı ona bakalım. Ha, market var. Alım yok. Satım ise saman beş kinas, patates sıfır üç, kova yüz, havuç sıfır üç, buğday bir, saman beş kinas. Baba şeyden başlayalım. Buğdaydan başlayalım. Hepsini zaten seviyesini açacağız yavaş yavaş. Buğday. Aa, saman da bunun içinden çıkıyor. Ben samanı bu-, buğdaylardan yapacağız sandım ama saman çıkıyormuş içine. Bayağı da fazla çıkıyor ha. Bir de otomatik envanteri geliş diye bir şey var deseniz var ya. Uuu. Yeme de yanında yat. Tohum seviyesini atlattık da buğdayı niye atlatamadık? Atladı da ben mi görmedim? Sana hemen toplayalım abi. Bayağı topladık zaten. Seviyemiz ne kadar olduğu vesaire ne olduğu hemen bakacağız. Buraya giriyoruz babacım. Koleksiyon, tarım dedik. Buğday üç olmak üzereymiş abi. Minyon açılmış zaten. Beceriler diyelim. Seviye beş olmuşuz. Güzel. Ama ben buraya gelmişken abi patates de burada bildiğim kadarıyla. Patates de açmak istiyorum. Bunlar şöyle at abi. Para lazım olmadığı için zaten bir şey satmayacağım şu anda. Tamam, güzel. Patates minyonu tarifini açtık. Minyon bir seviye kalmasın yine. Minyonlar seviyelerini yükseltelim. Çiftçi seviyemiz de yedi oldu bu arada. Bayağı lan öyle bak. Nerede? Patates iki oldu. yirmi K şey vermiş, tecrübe vermiş, çiftçi tecrübesi. Sağlık geldi. yedi seviye olmuşuz. Çok iyi. iki yüz elli altı diyor. Yani ne demek oluyor abi? beş stack artı iki, yedi stack falan patatesimiz olacak. beş K para kastık la iki dakikada. Adaya geldim babalar. Şimdi şu arkadaşa bir seviye atlatmak istiyorum. Kim oldu? Ha, iki olmuş. Diğeri için beş yüz on iki avuç istiyor. Tamam tamam. Pardon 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 pardon. Şu ağacı bir kökten yok edebilir miyiz? Daha adaya ağaç çekmeyeceğim zaten. Odun toplama yeri var.
Tamam. Şimdi biraz bir depolama yapmam lazım. Hepsini çevir. üç tane sandık. Biri şu. Biri de bu. Pardon, havuçları atmam lazım. Bir de şunu atayım. Tamam. Şimdi bizim minyonları atmamız lazım. Minyon dedim ben. Buğday minyonu, havuç minyonu, patates minyonu. Tamam. Ee, dört tane bundan, dört tane de bu arkadaştan alırsak şöyle yapalım. Patatesleri koyalım abi. Elle mi koyacağız tek? Bir seviye şöyle koyup ikinci seviye, ikinci seviye buradan geçiremiyormuşuz. İçinden geçireceğiz, onu anladık. Hop, gel lan hepiniz bana. Tamam, buğdaylar koy. Buğday büyük ihtimalle şey yetmeyecek ya ikinci seviyeye. Tamam. Minyonlar için koyma yeri yapmamız lazım. Envanterimdeki tohumları, samanları bir atayım anda. Bunlar kullanılacağı için yukarıda dursunlar abi. Bizim bir hemen yine görünmüyor ya. Şehir merkezine gidelim abi. Kaç seviyeyiz? altı. Tamam. Şimdi ilk önce bir depocuyu bulmam lazım. Kuyumcu, terzi var. Depocu ile konuş diyordu çünkü ihale görevlisi. Sen sekiz seviye istiyorsun. Şuradan tıklayıp depo dediğimde depo sorumlusu ne tarafta? Bunu nereden bulacağız abi ya? Tüccar açıldı değil mi bizim? Aynen. En sevdiğim şeylerden biri arkadaşlar. Burada çok güzel bir sistem var. Mesela yaşam taşı üç yüz kinastan iki yüz yetmiş tane varmış. Bir tane al dediğimde üç yüz kinastan alacak bana bir tane. Ama emir oluştur dediğimde birim fiyatı atıyorum iki yüz lira diyorum, miktar diyorum. Bir tanesi iki yüz liraya satıldığında al emrini oluşturduğumda pazar diyorum. Siparişli. Orada sipariş oluşuyordu ama onu bulamadım bir türlü, neyse. Biraz güzel bir sistem var buranın. Ama bizim depocu bulmamız lazım. Babalar toprak aldım, biraz keşif yaptım. Bu şekilde hub'ın etrafına gezdim biraz. Ne var ne yok onlara baktım yani. Patates, bunlara bir de su ayarlamamız gerekiyor benim fark ettiğim kadarıyla olmuyor yoksa. Minyon verdiğiniz en üst düzeye çıkartmak için minyonun ideal tasarımını göstermeyi unutmayın diyor.
Diğer tasarım su yok. Yükselt dedim abi. beş yüz on iki tane patates istiyor bu sefer. O kadar yok şu an patatesimiz. Ee, burayı bir düzleştirmek gibi bir planım var. Hızlı şekilde. Şurada kal kardeş. Şuraya en son kalan buğday minyonumuzu koyacağım abi. Güzel. Bu da iki seviye oldu. üç yüz yirmi tane buğday istiyor, o yok ama. Bunlar üretecek zaten. Bunlar da kasardı. Onlarda problem yok. Oyunda görev gelmiyor. <laughs> Kafamı karıştıranlardan biri bu. Oyunda nasıl geleceğini söylüyorlar. Bizim savaşçılık seviyemizi artırmamız lazım ama setimiz yok. Oduncu seviyemizi yükseltebiliriz. Madencilik seviyemizi de yükselteceğiz. Hepsini yavaş yavaş yükselteceğiz zaten. Ben yine bölüm arası bir şeyler uğra bir şeylerle uğraşırım. Araştırırız, araştırırız, hallederiz. Hem oyunu araştırmama gerekiyor illa ki. Minyon mantığı var ama tüm minyonları getirmemişler. Oduncu bir mi? Başarım elde ettik ama ne başarım anlayamadım. Şu ağacı bir yok etmek istiyorum ama. Lan. Heh. Anla. Çık çık. Sende var mı? Umarım yok olur. Buradan hemen odunlarımızı da alalım. <laughs> Önemli bir şey değil ama adayı düzgün göstermek istiyorum. Kırık taş jeneratörüne gerek yok. Bana şey, bu ne? on üç saniye. Bunun süresi on sekiz. Bunun süresi on sekiz. Buğday hızlıymış. Ama işte gördüğünüz gibi kapalıklar yer gidiyor. O yüzden bunlara bir su yapmamız lazım. bir, iki, üç. Şimdi öyle bir tasarım yapmamız lazım ki şey olmaması lazım. Bu arkadaşların ekim yerine etki etmeden su ihtiyaçlarını gidermemiz lazım. Şuradan dök abi. Hepsi illaki düzene girecek. Şimdi böyle rastgele döküyorum arkadaşlar. Sen de şuraya atarsak İdare eder gibi geliyor bana. Suyun içinde bir şeyler gördüm. Heh. O yüzden kalan odunlarım varmış. Tamam, artık çapalıklar boşa gitmez. Ekime de başlarlar yavaştan diye düşünüyorum. Ardından burada neye baktıydık? Ada seviyesi. Parayı verdik. Odunları da kastıktan sonra veririz. Onu da nasıl yapacağız? Hemen şuraya tıkladık abi. Işınlayıcı dedik. Oduncu kampına tıkladık. Hop, oduncu kampına geldik. En rahat kasacağımız yerler zaten bu alanlar. Tabi şu an şeyimiz yok. Düzgün bir baltamız yok. Çok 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 yavaş kasacağı için iki yüz tane videodan sonra kasarım. Bir videonun sonuna gelelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.